İki doğrunun birbirine göre durumları ve açıları ölçme tamamlandı. Şimdi ikinci etkinliğimizin cevap anahtarına birlikte bakalım ve soruları nasıl çözdüğümüzü birlikte görelim. Başlıyoruz. Aşağıda verilen A noktasından geçecek şekilde D doğrusu gibi kaç farklı doğru çizilebilir demiş. Şimdi arkadaşlar A noktasından geçecek doğruları çizeceğiz. Kaç farklı doğru? Hemen cetvelimizi aldım. A noktasından geçecek farklı bir doğru çizelim. Daha farklı çizelim. Sizce bu doğrulardan kaç tane çizebiliriz? Sürekli cetvelimin açısını değiştirerek istediğim kadar doğru çizebilirim A noktasından geçecek. Buna sonsuz çoklukta diyebiliriz. O halde A noktasından geçen sonsuz tane doğru vardır diyoruz birinci etkinliğimizde. Hemen ikinci etkinliğimize bakalım. Aşağıda verilen A ve B noktalarından aynı anda geçecek şekilde kaç farklı doğru çizilebilir? Çizebilirsiniz demiş. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, A'dan ve B'den aynı anda geçecek. Bakın cetvelimi hem A'ya hem B'ye geçecek şekilde hizalıyorum ve bir doğru çiziyorum. Daha sonra cetvelimi kıpırdattığım anda ya A'dan geçmeyecek ya B'den geçmeyecek. Dolayısıyla başka bir doğru çizemem. İki noktadan yalnızca bir doğru geçer. O halde ne diyeceğiz? A ve B noktasından geçen bir tane, bir tane doğru vardır. Çizdiğimiz doğruların isimlerini sembol ile yazalım demiş. Bir tane yapabildik. Ya o zaman diyeceğiz ki A B doğrusu diyeceğiz. Ya da şu şekilde A B üzerine bir ok işareti çizerek, iki taraflı ok işareti çizerek A B doğrusunu sembolle gösterebiliriz. Hemen üçüncü etkinliğimize geçelim. Aşağıda verilen noktalardan D doğrusuna gönye yardımıyla dikmeler çizip dikmelerin boylarını ölçelim demiş. Hemen gönyemizi aldık ve dik doğrular çizmeye başladık. İşte burada hemen A noktasından bakınız burayı sıfırlıyorum ve A noktasından doğruya dik bir şekilde doğru parçası çiziyorum. Aynı şekilde kaydırarak B noktasında da aynı işi yapabilirim. B noktasından bir dik çiziyorum. C noktasından bir dik çiziyorum. Ve D noktasından bir dik çiziyorum. Bu arkadaşların hepsi D doğrusuna dik olacak, doksan derecelik açı olacak şekilde çizildi. Neden? Çünkü gönye zaten bu işe yarıyor arkadaşlar. Dik üçgen şeklindeki gönyemiz bizim bir noktadan bir doğruya veya başka bir şekilde dikler çizmemizi sağlıyor. Hemen dördüncü etkinliğimize geçelim. Muhittin'in elma yemesi için yardımcı olalım. K L doğru parçası şeklinde okunuyor bakın. Üzerinde işaretlenmiş A, B, C, D ve E noktalarına iki santim uzunluğunda birer dikmeyi sağ taraftan çizelim ve dikmelerin ucundan geçecek ve K L doğru parçasında uzunluğuna, doğru parçasının uzunluğunda bir doğru parçası çizelim. Önce hemen dikmelerimizi bir çizelim. Hemen gönyemin bir kısmını K L doğru parçasına hizalıyorum ve E noktasından geçecek şekilde iki santimetre uzunluğunda. Bakınız o halde ne yapacağım? Sıfır noktasını getireceğim K L doğru parçasının üzerine. Daha sonra iki santimetre uzunluğunda bir dikme çizeceğim. Aynı şeyi D, C ve E için de yapıyorum. Dikmelerimi çizdikten sonra artık diyeceğim ki birer dikmeyi sağ tarafından çizelim ve dikmelerin ucundan geçecek şekilde K L doğru parçasının uzunluğunda bir doğru parçası çizelim. Hemen K L doğru parçasının uzunluğuna bakıyorum arkadaşlar. K L doğru parçasının K noktasını sıfıra koydum. Evet, beş santimetre uzunluğunda bir doğru parçası da buraya çizeceğim ve işimi bitireceğim. İşte uç noktalardan geçecek şekilde beş santimetre uzunluğunda bir e, paralel çizdim. Dolayısıyla arkadaşlar burada bir merdiven oluştu ve Muhittin'in elma yemesine yardımcı olmuş olduk. Hemen diğer etkinliğime geçiyorum. Aşağıda verilmiş D doğrusunun üst kısmına doğrudan iki santimetre uzaklıkta bir noktalar koyup olan noktalar koyup noktaların hepsinden geçecek bir doğru çizelim demiş. Şimdi üst kısmına doğrudan iki santimetre uzaklıkta noktalar koyacağım. Arkadaşlar yine bakınız burada dik olarak koymam lazım. Sıfıra yaklaştırıyorum. Bakınız iki santimetre uzaklıkta bir nokta koydum. Yine yaklaştırıyorum. iki santimetre uzaklıkta bir nokta koydum. iki santimetre uzaklıkta noktalar yerleştiriyorum. Şimdi hocam bu noktaları çoğaltabiliriz. Bir sürü yapabiliriz ama bu noktaların ne anlamı var? Bakınız hepsinden geçecek bir doğru çizdiğimde evet işte burada bu doğrudaki bütün noktalar aşağıda verilmiş olan D doğrusuna eşit uzaklıkta ve ikişer santimetre olmuş oldu. Bir K doğrusu çizdik. Yeni çizdiğimiz doğruya K doğrusu dersek K doğrusu D doğrusuna ne oldu arkadaşlar? Paralel oldu. Bu arkadaşlar sonsuza dek ne kesişiyorlar, ne birbirine yaklaşıyorlar, ne de uzaklaşıyorlar. Hemen diğer etkinliğimize geçelim. Aşağıdaki şekilleri diklik ve paralelliklerine göre sembol ile ifade ediniz. Bakınız arkadaşlar, bu arkadaşlar birbirine dik mi? Acaba bunun kontrolünü sağlamak için bir gönye yardımıyla Açının doksan derece olduğunu anlıyoruz. Bakınız iki kolda gönyenin her iki kolunda devam ediyor. Demek ki burası doksan derece. O halde şunu söyleyebiliriz. Bakınız burası bir A B ışını. Hemen yazalım. Tabi B A ışını diyelim. Başlangıç noktası B. Burası da bir B C doğru parçası. B C doğru parçasına her iki taraftan kapak takarak yapıyorduk. Ve bu arkadaşların birbirine dik olduklarını biliyoruz. Arkadaşlar bakınız bu arkadaşlar sonsuza kadar birbirlerini kesmeden gidiyorlar. O halde D doğrusu ile C doğrusu şöyle yapıyoruz. İki tane slash işareti birbirine paraleldir anlamına geliyor. Bakınız bu arkadaşlar da kareli zeminden belli zaten. Aralarındaki uzaklık hiçbir zaman değişmiyor. O halde B A ışını B'den kapalı, C D ışını C'den kapalı. Bu arkadaşlar birbirlerine paraleldir diyoruz. Bakınız burada yine bir kesişen doğrular var. Hemen kontrol ediyorum dikliğini. Bakınız evet bu doğrular birbirine dik. O halde N M doğrusu N M doğrusu ile K L doğru parçası bakınız. K L doğru parçası birbirlerine diktir. Arkadaşlar sembolünü de bu şekilde gösteriyoruz ve diğer etkinliğimize geçiyoruz. Pergelinizin verilen doğru parçasının uzunluğu kadar açın ve A merkezli bir çember çizin. Güzel. A merkezli çemberi bizim için çizmişler. O halde hemen pergelimizi alalım. Çemberin doğru parçasını kestiği B noktasından bir çember daha çizin. Doğru parçasının sonuna kadar bu işlemi tekrar edin. Şimdi arkadaşlar bakınız. Doğru parçasının uzunluğunu açabilmek için burada yerleştirdim. Bir ucunu bir noktaya, bir diğer ucunu da diğer noktaya koydum. Şimdi sıra geldi B noktasından bu işi yapmaya. Hemen koyuldum işe. Şöyle bir devam ediyorum. Bittiği yerden bir tane daha. Ve böylelikle sonuna kadar bu işlemi tekrar ettik. Oluşan doğru parçalarıyla boşlukları doldurun demiş. Şimdi arkadaşlar bakınız şurası C noktası, D noktası, E noktası, F noktası, G noktası ve H noktası olarak belirleyelim. Arkadaşlar A B doğru parçasının uzunluğu, bakın burada çizgiler kullanmış. B C doğru parçasının uzunluğuna eşit. Çünkü aynı yarıçapa sahipler. Aynı şekilde C D'ye eşit. Aynı şekilde D E doğru parçasının uzunluğuna eşit. Aynı zamanda E F doğru parçasının uzunluğuna eşit. Aynı zamanda F G doğru parçasının uzunluğuna eşit. Aynı zamanda G H doğru parçasının uzunluğuna Eşit. Bunlar artık eş doğru parçaları. Bunu nereden anlıyoruz? Çünkü pergelimizin açıklığını hiç değiştirmedik. Evet. Bir sonraki sayfamıza geçebiliriz. Açı ölçer kullanırken açı kollarından birini içteki sıfırın üzerine getirdiğimizde diğer kol için içteki sayıları, dıştaki sıfırın üzerine getirdiğimizde diğer kol için dıştaki sayıları kullanırız. Ne demek? Arkadaşlar bakınız, bir açı ölçer burada var. Hemen eğer sıfır iç, dış taraftan kullandıysak dış taraftaki sayılara açının kollarından bakarız. Bakınız burada bir de iç tarafta sıfır var. Eğer bir kolu buradaki sıfıra denk getirdiysek diğer kolu içteki açılar üzerinden arayarak okuruz. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, bakınız dıştaki sıfıra denk getirmiş, dıştaki altmış dereceyi okuyor ve A B C açısı altmış derece ölçüsü oluyor. Şimdi bakıyorum hemen burada içteki sıfıra denk getirmiş. O halde içteki dereceyi okuyacak. altmış dereceyi bu şekilde okuyabiliyoruz. Hemen şuradaki etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki açıların ölçülerini ölçüp sembol kullanarak yazınız. Şimdi hemen bakıyorum arkadaşlar. Şuraya denk getirdim. Sıfıra ölçümü aldım. Köşe noktasını şuradaki deliğe getirdim. Ve buradan baktığım zaman arkadaşlar kırk beş derecelik bir açı olduğunu, hatta şöyle yapalım, elli derecelik bir açı olduğunu görüyoruz. Hemen burada ne diyeceğiz arkadaşlar? elli derece diyeceğiz. Sembol kullanarak yazınız demiş bize. Sembollerini yazalım arkadaşlar. Sembol için M harfini kullanıyorum. Açı ölçüsü belirtirken parantezimi açtım. Açı yazıyorum. A B C açısı. A B C açısı. Açıyı da yazıyorum şöyle. Şu dışarıdaki M A B C açısının ölçüsü anlamına geliyor. Eşittir elli derece olarak belirtiyorum. Hemen şuradaki açımızı ölçelim. Sıfıra getirdim kolu. Köşeyi şuradaki yuvarlağın içerisinde denk getirdim. Hemen bakıyorum. Bakınız. Burada dıştaki sıfıra getirdim. Açımı dıştan okuyacağım arkadaşlar. Hizasına bakıyorum. yetmiş beş derecelik bir açımız var burada. O halde şuraya diyeceğim ki yetmiş beş derece. Bu açımı nasıl yazacağım? M, M L K açısı eşittir yetmiş beş derece diyerek bitireceğim. Burada güzel bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Birlikte yapacağız şimdi. Aşağıda verilen doğru parçasının B noktasından başlayıp sembollerle verilen açıları ve doğru parçalarını adım adım çizerek şekli tamamlayınız. Bakınız on bir adım bir işimiz var burada. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Açı kollarını vermiş. Bakınız buradan itibaren geleceğiz demiş. Hemen bakıyorum A B D açısı yirmi olacak şekilde. Bakınız A burada, B burada. yirmi derecelik bir açı ölçüsü belirleyeceğim.
Ve B D uzunluğunu sekiz santimetre olarak çizeceğim. Hemen bakıyorum arkadaşlar. yirmi derece işte bakınız dıştan aldım, dıştaki sıfır, yani şurası veya şurası da diyebilirsiniz, aynı hiza. Hemen bakıyorum, sekiz santimetrelik bir B D çizeceğim. beşten üçe kadar gidersek sekiz olacaktır. Şöyle hemen çizdim. Bakınız arkadaşlar, ilk maddemi tamamladım. Burası D köşesi. Devam ediyorum. Şimdi C B E açısı çizeceğim otuz derece. C burada, B burada, E'yi belirleyeceğim otuz derece olarak. Hemen açımı gene yerleştirdim. Bir kolumu sıfıra yasladım. Buradan kaldıracağım açıyı otuz derece olarak şuradan belirleyeceğim. Ve B noktasından bu belirlediğim otuz derecelik yere kadar beş santimetrelik bir açı çizeceğim. Hemen sıfıra koydum noktamı. beş santimetre hizaladım bakın buradan. beş santimetreye kadar bir doğru parçası çizdim. Ve burası da artık benim için E noktası. Evet, ikinci maddemi de tamamladım. B D F yüz on derece bir açı çizeceğim arkadaşlar. Ne tarafa doğru? Bu tarafa doğru. B D bu tarafa doğru çizeceğim. Bakınız şeklimiz var burada. B şuradan pardon. B D F açısını çizeceğim. Kaç derece? yüz on derece. Hemen sıfırladım. Ve yüz on derecelik yere doğru bir işaret koyuyorum. Kaç santimetrelik? dört santimetrelik bir doğru parçası çizeceğim buraya. Sıfıra koydum. Evet, dört santimetre tam da işaretlediğimiz yere denk geldi. Evet, şuraya da biz ne noktası diyeceğiz? F noktası diyeceğiz. Ve üçüncü adımımızı da tamamladık. Devam ediyorum arkadaşlar. D F G. D F bir G açısı çizeceğim. Kaç derecelik? yetmiş derecelik ve buradan ayrılacak. Yani buradan ayrılacak şöyle. yetmiş derecelik bir açı çizelim. Hemen noktayı koydum. Buraya sıfırladım. Sıfıra getirdim. Ve yetmiş derece olacak şekilde ayarladım. Hemen bakıyorum, içten bakacağım. yetmiş derece işte. yetmiş derece burası. Kaç santimetrelik? sekiz santimetrelik bir açı çizeceğim. Şurayı üçe koyarsam sekiz santimetre, beşe kadar gidersem olur herhalde. Hemen çizelim açımızı. Şurada şey doğru parçamızı şuradan çizdik. Evet, bakınız burası da artık benim için G noktası. Ve dördüncü adımımı da tamamlamış oldum. Bir B G çiziniz dört santimetre diyor. Bakınız B burada, G burada. Zaten hazır, hala hazırda buradalar. Bakınız zaten sıfıra koyduğumda dört santimetreye denk geldiler. Hemen şuradan bir B G doğru parçasını da çizdim. Beşinci adımımız da tamam. B E H açısı çizeceğim yüz yirmi derecelik. Bakıyorum B, E ve buradan bu şekilde çizeceğim. Bakınız şöyle. Kaç derecelik? yüz yirmi derecelik. Hemen açımı sıfıra, noktamı sıfır noktası koyuyorum. Açı kolumu sıfır dereceye getiriyorum. Ve yüz yirmi derecelik, bakınız işte yüz yirmi derece burada dıştan alacağım. Çünkü dıştan sıfırladım. Dıştakileri sayacağım. yüz yirmiye kadar geldim. Kaç de santimetre? dört santimetre bir doğru parçası çizeceğim buradan. Evet, yine dört tam işaretlediğimiz yere geldi. Buraya da ne diyeceğim? H noktası diyeceğim arkadaşlar. H noktası. altıncı maddemizde tamamlamış olduk. Şimdi bir H G doğru parçası beş santimetre çizin diyor. H burada, G burada. Zaten H G doğru parçasının beş santimetre olduğu buradan belli oluyor. Hemen bunu da çizelim. H G doğru parçamızı çizdik. yedinci adımımız tamam. B G K. Bakıyorum B'ye. B burada, G burada. yüz elli yedi derecelik bir açıya ihtiyacımız var bu taraftan. Bakınız. Hemen şöyle çeviriyorum açı ölçerimi. G noktası ortada olacak. Bakınız açının köşesi G noktası. B'den başlayacağım. B'yi sıfırladım. yüz. Bakın sıfır iç tarafta. İç taraftan devam ettim. yüz elli, yüz altmış, yüz elli yedi işte burada. yüz elli yedi dereceye ne yapacağım arkadaşlar? dört santimetrelik bir doğru parçası çizeceğim. Hemen çiziyorum. Yine dört santimetreye geldi. Bunun sebebi açı ölçerimizin içi dört santimetre uzunluğunda anlaşılan. Şuraya bir K noktası oluşturdum. dört santimetre. sekiz de tamam. Hemen K H doğru parçasını çiziniz diyor. K H doğru parçası da bakayım. Hakikaten üç santime yakın güzel çiziyoruz. Devam edelim. K H doğru parçasını çizdik. Bu da tamam. onuncu adıma geldik. D F L. Bakıyorum. D burada, F burada. L açısı yüz elli yedi derecelik bir açımız daha olacak. O halde nereden bakalım? Evet, yine bu taraftan. Yine bu taraftan. Hemen şöyle yerleştirdim F köşe noktasına. Evet, sıfıra da getirdim D'yi. F köşe noktası D sıfırda yüz elli yedi derece. İçten bakacağım arkadaşlar. yüz elli burada. yüz elli yedi dereceyi şuradan işaretliyorum. Ve dört santimetre uzunluğunda bir doğru parçası çizeceğim. Hemen çizelim. Yine dört santimetre çok güzel denk geldi. Hemen şuradan şöyle bir F L doğru parçası çizmiş olduk. Ve son olarak da L K sekiz santimetreyi çiz demiş. Evet, şuraya koydum. K'yi de buraya koydum. Bakınız burası da tam sekiz santimetre denk geldi. Ve böylelikle açılar ile güzel bir ev oluşturmuş olduk. Siz de boyanmış evlerinizi, renklendirilmiş çalışma kağıtlarınızı Instagram sayfamda benimle paylaşmayı unutmayın. Hepinize başarılar. Hoşça kalın.